Partimizin kurucu genel başkanı Başbuğumuz Alparslan Türkeş Bey'in edebiyata irtihalinin yirmi dördüncü yıl dönümünde hürmetle ve rahmetle anıyoruz.
Belediye Meclisi Nisan ayı toplantısında konuşan Milliyetçi Hareket Partisi Meclis Üyesi Selim Güloğlu, yüz dört emekli amiralin bildirisine tepki göstererek yüz dört amiral yüz karasıdır dedi.
yüz dört emekli amiralin gece yarısı ortak imzalı yayınlamış oldukları antidemokratik ve tehditvari, aynı zamanda vesayetçi bildiriyi Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Meclis Grubu olarak da nefretle reddetmekteyiz.
Belediye Meclisi'nde gündem dışı söz alan Milliyetçi Hareket Partisi Meclis Üyesi Selim Güloğlu, Türkeş'in emaneti olan Milliyetçi Hareket Partisi ve Ülkü Ocakları'nın emin ellerde olduğunu ifade eden Güloğlu, hiçbir olumsuzluğa fırsat verilmediğini söyledi.
Merhum Türkeş Bey'in iki büyük eseri olan Milliyetçi Hareket Partisi ile Ülkü Ocakları emin ellerdedir. Ehil yüreklere teslimdir. Hiçbir fitne, fesat eğiliminin tarihi duruşumuza ve ülkülerimizin onuruna zarar vermesine fırsat verilmemektedir.
yüz dört emekli amiralin bildirisini reddettiklerini söyleyen Güloğlu, Montreux'ün kırmızı çizgileri olduğunu ifade etti.
Montreux Boğazlar Sözleşmesi, Lozan Antlaşması'nın tamamlayıcı bir halkası, ayrılmaz bir parçasıdır. Aynı zamanda bizim kırmızı çizgimiz Karadeniz'in barış ve istikrar güvencesidir. Vehimlerinin ve gizli emellerinin esiri olan yüz dört emekli Türk, e, yüz dört emekli amiral Türk demokrasi tarihinin kara bir lekesidir.